Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Hadi bakalım Koç burcu için fal yorum yapacağım sevgili koçlar. Bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Evet, aslında çok güzel zamanlara giriyoruz. Bak bir kere sıkıntılarımız gidiyor. Şimdi fincanın içindeki sanki balığın böyle sen sırtından tutmuşsun. Fincanın içinde büyükçe bir balık. Sanki böyle bir yunus balığı gibi, bak burnu falan sivri çıkmış. Ay dur. Bak görüyor musun? Burnu, bak kafası, burada sen varsın. Onun üstüne yatmışsın. Sanki böyle onun hani yüzgecinden tutmuşsun. İkiniz birlikte hanenin içine atlayıp yüzüyorsunuz gibi. Çok güzel kısmetler giriyor hanene. Çok daha şanslı olacağın çok güzel zamanlara giriyorsun. Bak görüyor musun? Önün tertemiz, aydınlık, kısmetler, bolluk, bereket. Şimdi böyle çok çalışkan olduğun bir zamana giriyorsun. Kariyer hayatınla ilgili çok önemli değişimler olmaya başlıyor. Ama şimdi bak, değişimden dönüşümden korkma. Çünkü bu değişimler senin hayrına olacak değişimler. Bak ne kadar rahatlıyorsun. Şimdi bir yenilenme dönemindesin. Şimdi burada sakin kalman lazım. Artık senin için hani kavgalar olabilir, tartışmalar olabilir, patronlarla gerilimler olabilir. İşte burada sakin kalmalısın ki neden? Çünkü hayat seni zorluyor. Bir takım değişimleri yapman için. Ancak sen bu değişimleri yapmıyorsan ya da bu değişimleri göze almıyorsan, yapmak istemiyorsan işte burada birazcık zorlanacaksın. Ama önümüzdeki günlerde sen bu değişimleri istesen de istemesen de yapacaksın gibi görünüyor. Evet. Şimdi böyle iş hayatınla ilgili yeni başlangıçlar yapacaksın. Evet bak buradasın, görüyor musun? Karınca gibisin. Elinde böyle bir sanki böyle bir kutu gibi bir şey var. Kutunun içinde bir şeyler var. Şimdi çalıştığın yerle, şu anki çalıştığın yerle anlaşamıyor olabilirsin. Oradan ayrılacaksındır. Yeni bir iş fırsatı yakalayacaksındır. Şöyle ki zaten yeni bir iş fırsatı yakalayacaksın. Çünkü sen yeni başlangıçlar yapacaksın. Şimdi bu dönemde eğer şu anki mevcut çalıştığın yerde patronlarla aranda problemler varsa sakin kalmalısın. Evet, tartışmalardan uzak dur, sakin kal. Ev konuları ve aile ilişkilerinde birazcık alıngan olabilirsin. Buna dikkat et. Ev kazalarına dikkat etmen lazım. Biraz daha sakar olabilirsin bugünlerde. Burada bak görüyor musun? 1, 2, 3 kişisiniz. Bazı konularla iki tane mesela müjdeli haber gelmiş. Bu iki haberle ilgili evin içinde, önce evin içinde konuşmalar yapıyorsun. Sonra sevdiğin dostlarınla bunu paylaşıyorsun. Bu neyse güzel bir şey zannedersen. Evet, dediğim gibi Biraz sakar olabilirsin. Bir tek ona dikkat etmen lazım. Yoksa parasal konularda çok güzellikler gelmeye başlıyor. Ama biraz aklın karışık olabilir. Ona dikkat et. Yanlış yatırımlar ve harcamalar yapabilirsin. Buna dikkat et. Özellikle de hani böyle okullar açılıyor. İşte çocukların okullarıyla ilgili alışverişler, bak böyle sakin kal alışverişlerde. Geldiğin zaman neden aldığını anlamadığın <laughs> alışverişlerin olabilir. Ona dikkat etmelisin. Yoksa onun dışında ilişkilerde, iş konularında, yeni insanlarla tanışmalarda, bu gibi durumlarda çok ama çok şanslı olacaksın. Evet, sağlık konularına çok dikkat etmen gerekiyor. Sakın ihmal ettiğin bir sağlık problemi varsa bununla ilgilen, sağlık konularını ihmal etmemelisin. Evet, bazı taşınma olaylarınız varsa bunlarla ilgili de gelişmeler olmaya başlıyor. Sanki evden taşınabilirsiniz, ev alabilirsiniz, yeni bir yerlere alışmak, oralara adapte olmak gibi durumlarınız olabilir. Aşk konularıyla ilgili ilişkiler konusu evet çok önemli olacak ve çok iyi olacak inşallah. Aşk konularında, ilişki konularında çok şanslı olacaksın. Şimdi böyle beklediğin, beklemediğin paraların varsa bunlar geliyor. İletişimler gerçekten gündemin olacak. Başarılı ve güzel zamanlara giriyorsun. Kariyer, ev, aşk ilişkileri ve yenilenmeler de gündeminde olacak. Günlük hayatındaki insanlara dikkat et ve burada işte seni kimsenin yanıltmasına, yanlış yollara, yanlış yerlere sevk etmesine izin vermemelisin. Şurada da bir demin ev konuları dedik ya, bak şurada görüyor musun pencereleri böyle sanki böyle şeyli gibi, çatı katı gibi, bak altında bir yani böyle dubleks gibi falan bir ev çıkmış. Demek ki istediğin gibi bir ev bulabileceksin. Daha şanslı olacaksın. Güzel zamanlardasın zaten. Şurada tertemiz aydınlık, bak temiz aydınlık hanenin etrafını çevrelemiş. Minik minik yılanlarım var ama artık iyice yani böyle artık iyice zayıflamışlar. Hiçbir şey yapamazlar artık, merak etme. Burada yatan biri var. Bu sen çok güzel hayallerin var. Güzel hayaller kuruyorsun. İnşallah bu kurduğun hayalleri gerçekleştirebilirsin. Burada bir anahtar çıkmış. Bir şeyler sahibi olabilirsin. Ne bileyim, ev almak, araba almak, ne almak istiyorsan. Burada kafanda soru işaretleri var. Bazı soru işaretleri var. Ne olabilir bunlar? İşte mesela ilişkinle ilgili bazı soru işaretleri olabilir. Ama bu bir müddet sonra ilişkilerinde düzelmeler olmaya başlayacak. Evinle ilgili bazı soru işaretleri olabilir. Ev konularını ne yapacağınla alakalı ama bir müddet sonra belki ev alacaksın, belki taşınacaksın.
Müjdeli haberlerin geliyor. Burada bir 4 rakamı çıkmış. Şimdi ayın 14'ü 24'ü gibi çok güzel müjdeli bir haber alabilirsin. Mesela iş başvuruları yapmışsındır. Bu iş başvuruları ile ilgili güzel haberler gelecektir. Burada temiz bir kalp çıkmış. Uzaktan seni izleyen birisi var. Şimdi böyle hayatındaki insanla arana problemler girdiyse, senden uzaklaştıysa bir müddet sonra böyle geri gelmeye çalışma çabaları olacak. Hane içerisinde bir kutlamalar var. Görüyor musun bak? Bir şeylere seviniyorsunuz. Bir kutlamalar yapıyor. Demek ki güzel bir şeyler olacak. Sıkıntılarından inşallah böyle kurtulacaksın, sıyrılacaksın. Sıkıntıların gidecek. Daha güzel, daha mutlu olacağın, daha huzurlu olacağın güzel zamanlara giriyorsun. İnşallah her şey senin için hayırlı olacak gibi görünüyor. Hani böyle sakin kal. Zaten sakinsin değil mi? Sakin kal. Hiç kimsenin hiçbir şeyine karışma. Evet, aile konuları önemli olacak. Para pul konuları önemli olacak. Maddi konular önemli olacak. Ama bunların hepsi önemli olacak ve güzel olacak inşallah. Bu ara biraz kendine duygusal olarak, duygusal gelgitler, biraz kendini duygusal olarak zorlanıyor gibi hissedebilirsin. Ama geçici durumlar, sakın üzülme. Evet, patronlarla alakalı ya da birlikte çalıştığın insanlarla alakalı diyor ki iş güç konularında patronlarınla gerilimlerden uzak dur. İşin gücünle ilgili planlı ol, planlı hareket et. Hayatında böyle şüphelendiğin, bu senin iş yerinde olabilir. Şüphelendiğin insanlarla ilgili, yani uğruna çok fedakarlıklar yaptığın, belki böyle gidip insanlarla konuşmalar yaptın. Ya işte o iyi biridir, öyle değildir falan gibi konuşmalar yaptığın insanların aslında sana yanlışlar yaptıklarını çok yakın zamanda fark edeceksin. <clears throat> Çok çalışkansın, çok çalışacaksın ama kafan da çok karışık. Kendini daha güvende hissedeceğin günlere doğru ilerliyorsun, merak etme. Ama gizli düşmanların var. Bu gizli düşmanlarınla mesela seni tartışmalara çekebilirler. İşte burada dikkatli ol. Şansın, talihin gerçekten güzel bir şekilde açılıyor. Hane içinde birazcık huzursuzluklar var ama daha özgürleşeceğin zamanlara giriyorsun. Biraz hırslanmışsın etrafındaki insanlara, sana destek olmayan insanlara hırslanmışsın. Evet, sorumlulukların artmış. Biraz sabret diyor sana. Bunların hepsi geçecek. Gerçeklerden kaçma, gerçekleri gör çünkü sen hani bazen kaçınılmazdır yeni başlangıçlar yapmak. İşte sen de burada gerçekleri gör. Çünkü yeni başlangıçlar yapmak zorunda kalacaksın diyor. Bazı mücadelelere girişeceksin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili.
Burada gerçekten korunuyorsun. Bir büyüme dönemine giriyorsun. Bu dönemde diyor ki sana çok dikkatli ol. Neye dikkat et? Çünkü sen hayallerini gerçekleştirmek isteyeceksin. Tutkuların var, onların peşinden gitmek isteyeceksin. Mesela hayatındaki insan, ayrılmış olduğun insan, hayatındaki insanla ya da bir orta noktada buluşabilirsiniz. Zaten sen güçlenmiş bir dönemindesin. Güzel destekler göreceksin ailenden. Şu yaşadığın kaotik durumlar var ya, onların hepsi değişiyor. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Burada işte kendini aşırı duygusal hissedebilirsin. Bazı konularla ilgili ya hep ya hiç diyeceğin zamanlardasın. Bu senin ilişkinle ilgili olabilir. Bu senin çalıştığın yerle ilgili olabilir. Sen eğer biriyle ortak bir takım işler yapıyorsan o insana karşı olan güvenin kırılmış olabilir. Güvenin kırıldığından dolayı artık bu işte hani böyle evet dengeye gelmek istiyorsun ama belki de olmuyor, bitirmek isteyebilirsin. İşte diyor ki sana buradaki ayrıntılara dikkat et. Ayrıntılara odaklanırsan senin için daha iyi olur. Aşk konularıyla ilgili çok güzel yenilenmeler giriyor hayatına. Sezgilerin, rüyaların inanılmaz derecede güçleniyor. Mahkeme durumları varsa, eğer bugüne kadar yürümüyorsa bununla ilgili çok güzel çözüm yolları kendiliğinden geliyor. Bu işte mahkeme konusu artık böyle ilahi adalet mi, mahkeme mi neyse, bu konularla ilgili de gerçekten şanslı olduğun bir zamana giriyorsun. Yani bak, mahkeme konusuysa evet sen kazanacaksın. Adalet senden yana gibi görünüyor. Evet sevgili koçlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.